Sizin medeniyet anlayışınızda darp etmeye ellerinize sağlık deniyorsa Fatih Altaylı, benim daha sonra diyeceklerim için ağzıma sağlık.
Ben salak mıyım?
Salaksın.
Evet salağım.
Evet.
Tabii salağım.
Tabii. Şehitlerimiz ve on binlerce masum sivilin katledildiği Gazze için yapılan yürüyüşe katılan adama atılan yumruğu savunup eline sağlık diyecek kadarsın. Salaksın. Kelime-i tevhid bayrağının anlamını bilmeyen sen, sadece üç saat süren iradenle sinirlenip eline sağlık tweetini atıp silen sen. Sinirlendin mi sen? Fitnecilik yaparak güya Cumhuriyeti savunan Fatih Altaylı, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kelime-i tevhid bayrağının önünde bu vatanı kurtardığını galiba bilmiyor. Fatih Altaylı haddini de bilmiyor. E bu adam neyi biliyor? Körpe beyinlerin aklına fesat karıştırmayı biliyor. Soyunduğun sözde gazetecilik rolünü edepsizce yürümeye and içtiğin için şükranlarımızı sunuyoruz. E malum bu ülkenin boş adama da ihtiyacı var. Fakat her masaya atlarken es geçtiğim bir yer var. Boşlar toplanıyor Altaylı.
Her sene geliyorum zaten. Hem açılışına hem kapanışına geliyorum. Gittiğimiz yerlerde okulları ziyaret ettiğimiz zaman eğitimin kalitesini görüyoruz orada. Türkiye açısından da gurur verici. Yani.